Siroz, vücudumuzun ana organlarından biri olan karaciğerin yetersizliği demektir. Dolayısıyla karaciğer bazı sebeplerden ötürü zaman içerisinde yavaş bir proses ile yetersizliğe girebilmektedir. Karaciğer dokusunun, karaciğer organımızın yüzde seksen beş doksanının fonksiyon kaybına uğradığı durumda tıbbi olarak siroz hastalığından bahsedilmektedir. En sık sebepleri olarak viral hepatitler dediğimiz hepatit B ve C, diğer taraftan karaciğer yağlanması, diğer taraftan metabolik bazı hastalıklar, bazı organ yetersizlikleri siroza sebep olabilmektedir. Siroz hastalığının kesin tedavisi siroz geliştikten sonra maalesef mümkün değildir. Ancak ve ancak karaciğer nakli ile tedavi mümkündür. Siroz hastalığından korunmanın en önemli yolu siroza sebep olan hastalıklardan korunmaktan geçer. Siroz olduktan sonra karaciğer naklinden başka maalesef tedavi seçeneği günümüzde yok.